Yanlış bildiğin yolda herkesle yürüyeceğine, doğru bildiğin yolda tek başına yürü. Seni hayallerine ulaştıracak en önemli şey cesaretindir chat. Hadi eyvallah.
Solu duvar at, solu duvar at.
Sol var.
Bak 3 gözüktü be.
B3 1 öldü.
Nice.
Geliyoruz, geliyoruz.
Window kanka.
Bir tane daha var be, girdi. Smoke içi.
2 window. 2 window, 2 window.
Çok iyi, çok iyi.
Helal. Window'un içinde var. Window'un içinde var.
3 3 3 3 alacağız.
Heal'ımız var. Heal'ımız var. Bak ona göre oynayın.
Spike yerleştirildi.
Şu geçsin Erdal abi.
Silah var.
Bekle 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 bekle.
Helal.
Yiğit, Yiğit çok yavaş oyna. Yiğit yavaş oyna.
Aa. Side sağ, side sol atabilirsin hemen.
Side içi biri.
Side içi biri.
Headshot'lı. Değil mi?
HS'ydi.
Side.
Diğeri CS. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
O da side arkası.
O side içi. Side içi.
Sayta sayta sayta.
Helal takım.
Bravo.
Takım canavar. Helal. Bir smoke içi, bir smoke içi öldü. Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Tamam oğlum. O da long
Helal.
Değil mi?
tarafı, long tarafı.
Spike orada mı?
Sol sol sol.
Helal.
Bravo bravo.
Çok iyi, çok iyi.
Anladılar şimdi artık herhalde onu.
Aynen. Şimdi pasif kanka.
Atarım ben kanka.
Şimdi pasif, Erdal abi bizi yukarı kaldıracaksın.
Bir tane vandalınızı alabilir miyim?
Ben tamam güzel.
Attım ben.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, ben
Kaldır bizi.
Aldım.
şuradan infoyu alıp sıkıntı yok abi.
Yiğit sen bana ver onu. Sen Spectre ile iyi oynuyorsun.
Bizde bu iş.
Bize biz var ya kralız kral.
Nice.
Helal.
Helal oğlum ha. Short görmedim.
Tuvalet geldi, tuvalet. Vuramadım.
Sana uzatıyorum kanka, karşıya döndüm.
Sol bir tane daha var. Nice.
C4.
Helal bomba. Hamam hamam hamamda var.
Geliyorum ben. Boost'a çıkacağım.
Evet.
Helal.
Helal oğlum ha.
Mükemmel takım.
Yolladım bunu.
Oo, kapının oradan bakıyor kanka telefonunu.
Helal oğlum ha.
Bir tane daha var.
Çok güzel lan Uğur.
Bir tane daha var.
Dön.
Sağda. Duvarın üstüne çıktı. Uğur sen oradan oynayabilirsin ama açık senin önün.
Ben teleportu kapatacağım ha.
Bir düşman kaldı.
Helal. Mükemmelsin oğlum. O da oralardaydı en son.
Evet, site'da bir şey duydum.
Arkanıza bakıyorum.
Sol arkan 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 mami mami lamba.
Lamba lamba.
Ben.
Helal lan. Bravo.
Helal. Mükemmel.
Bravo bravo.
Bir de onu bekleteyim, acelesi yok ya onun.
Çekilin yolumdan.
Görmüyorum.
Bir tane var.
Ben burada oynayacağım. Burada oynuyorum.
Drone yolluyorum ben oraya. Yiğit dikkat et.
Kapattım orayı.
Gelmiş gelmiş burada.
Var bir tane.
Ben burayı alacağım. Burayı alacağım.
Öldü öldü öldü. Başka görmüyorum.
Helal. Uzun var.
Geldim yanına, geldim yanına. Öldü bir tane. Daha var, daha var.
Kaçıyorum arkaya ben.
Şu ok sektiriyorum şuradan. C4 bizde.
Tamam.
Bir tane daha öldü.
Gidiyorum seninle.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok iyi.
Çok iyi.
Çak
Bravo.
Helal
zıpla zıpla zıpla.
Adam görmedim lan daha.
oğluma.
İki tane adam gördüm. Birini öldürdüm, birine doğdum.
Vurdu beni.
Burası yok.
Döndüm kanka. Döndüm kanka ben. Dikkat et şeye, short'a. Helal.
Nice.
Var mı abi?
Helal.
Ultim var, bekle. Yiğit. Yiğit.
Tamam. Gerek yok. Gerek var mı ya?
Var mı daha orada?
İyiymiş.
Gözükmüyor.
Tamam.
Ha. Tamam öldü.
Çok iyi. Var bir tane daha var burada.
Boş var.
Şey hamam geçti hamam.
Bir düşman kaldı.
C4 C4.
Solu. Helal olsun.
Helal oğluma. Helal. Uğur'a bir bak hele ya.
Dur gülücük atayım da delirsinler. <laughs>
<laughs> Güleyim de bir delirsin ya bak. Camper abone olup desteklediğin teşekkür ederim.
Çekilin yolumdan.
Var burada.
Var bir.
Gösterme kanka yeşili.
Döndüm kanka. Bir tane daha var.
Nerede kanka?
Aa, var var uzun var uzun var uzun var kanka bir tane.
Nerede? Tamam kısa bende, uzun al istiyorsan.
Bir düşman kaldı.
C4.
Tamam.
Kısayı vurdu.
Orada orada.
Tek adam, tek adam.
Tek adam.
Geliyorum Erdal abi yanına. Geldi Erdal abi.
Çok iyi bu kadar.
Helal.
Short infosu alıyorum ben.
Ferit var. KVP almış 39.
Orası tek değildir ya. Ben dönüyorum.
Bura yok, bura yok kanka.
Bir tane daha var. Geliyor. Bir tane hamam geliyor.
Ben de dönüyorum, ben de dönüyorum.
Bir tane hamam geliyor.
Geliyoruz Uğur.
Helal oğluma.
Ya.
Onu da vuruyordum var ya.
Bravo bravo.
Direkt upper'a çıkacağım. Direkt upper'a çık.
2 2 2 2 alırsınız.
Base
Güzel.
Side içiydi.
geldi. Canı çok az onun.
İyi.
Spike
Ya
TP attı.
yerleştirildi.
o 70 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Labda biri.
Laptakine 70 vurdum.
A mı kurdu B mi?
A'ya kurdu kanka.
A'ya kur.
Aa.
Save'leyebilirsin istiyorsan bence.
Silah düşüreyim ya.
Paramız var ya. Go adamları vur kanka.
Güzel. Güzel güzel güzel.
Helal oğlum helal. Mükemmel. Ekonomilerini hissettim bari.
Bir tık aynen.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sen aim koyarak ilerle kanka. Ben ilerleyeyim, sen dur.
Ben cross'lu ilerliyorum.
Siz yaklaşın kanka.
Bas drone'u, ben de çıkayım drone'la birlikte. Erdal abi dur.
Boş. Windows sol boş.
Yiğit smoke'ları hazırlıyorum. Bekle.
İşaretledim birini. Biri side arkası.
Side sağa, sola attım, lova attım.
İki side arkası.
Gir.
İki side arkası kanka.
Gir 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 gir. Smoke'lar yer.
Ok atıyorum arkaya.
Kur hemen. Kur window'a kur. Window'a kur hemen bombayı.
Yiğit sen de Yiğit Yiğit.
Yiğit sende bomba Yiğit.
Ya.
Headshot'lı, headshot'lı. Side arkası headshot'lı. Side arkası headshot'lı, headshot'lı. Helal oğlum Uğur.
Arka öldü bir.
Headshot'lı öldü, headshot'lı öldü.
Bir düşman
Of!
Öldü.
kaldı.
Mami harikasın oğlum.
Bendensin.
Bari.
Arka geldi.
Arka geldi, arka benim arkam.
Düşman görüldü.
Laboratuvar sol kapı.
Diğeri son adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
C4 nerede?
Oo.
C4 nerede?
Önünde.
Sende sende.
Sana kurdu.
Kaç vurdunuz? Bu çözmeyecek biliyorsun.
Ben hiç vuramadım.
30.
Görüş sağlıyorum.
Gördüm.
Helal.
Çözecek, çözecek. Çözüyor. NT NT.
Helal helal. Nice try. Çözdü galiba.
Sattık ya.
Tek tabanca.
Line-up'a oturdu.
Fena sattık, fena.
Şans ya, boşver.
Kur abi. Çok iyi, çok iyi. Smoke geldi.
Bu şeyi alıyor önümüzdeki.
Geldi geldi.
Aynen.
Aldı gitti.
Yakın. Evet.
Deniyorum buraya smoke'tan.
Geldim, ben de geldim.
Duvar da var.
Düşman görüldü.
Kıralım ya duvarı. Kır abi.
Seni bilmiyor, seni bilmiyor. Helal.
Tam kafadan.
Bir tane daha var.
Cehennem geliyor.
TP.
TP geldi, TP
Ha?
Teleport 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 arkamızda.
geldi.
Onu vurmaya oynayalım.
TP içi.
Çıktı kapı.
Spike taşıyıcı yok.
Canı 110 vurdum. Helal.
Öldü öldü.
Yorun, yorun herifleri, yorun.
Kısa geleceğim o zaman. Split yapalım.
Drone yolladı. Info alacağız. Gördük bir tane.
Biri yakın.
Helal oğluma.
Ama önümde.
Yiyor yiyor yiyor. Lan.
Yanına geldim.
Oğlum niye öyle gidiyor mermiler?
Veririz gel.
Harbi lan.
Smokluyorum. Solumuzu smokladım.
Yakın kanka.
Helal lan
Helal.
Heaven smokladım.
sana. <laughs> Aha gördük gördük gördük.
Arka düşman görüldü.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Çok güzel trade, çok
Bravo.
Şöyle.
güzel trade.
<laughs>
Çok güzel trade.
Helal takım.
Bravo. Bravo. Ne yapıyoruz Mami?
Abi yerde Spectre var, parası olmayan var. Kanka yine A'dan devam edelim.
Tamam.
2-3 yapalım yine.
Ben şu kısadan drone ok atacağım.
Tamam evet aynen. Siz Yiğit'le kısa oynayın, 3 bu taraf oynayalım.
Yiğit sen bir dur bir açılıyorsa bana.
Hatta şöyle bir şey yapalım.
Tamam.
C4'ü at sen bana.
Uğur.
Efendim?
Kanka B tarafı oynamak istiyorsan tek başına oyna.
Tamam.
Tut yani orayı, açılmasın.
Uzundan oynayacağım. Tamam kanka.
Yapıyorsunuz bu sporu ha diyorlar bak.
Açılıyor açılıyor, yakın biri kanka.
Biri var burada.
Görüyoruz adamı,
Çok yakın.
Soldaydı.
ok attım ok attım ok attım solda.
Öldü.
Öldü bu da.
Erdal abi bir kişi daha var Erdal abi burada.
Lurk yok, arka yok, arka yok.
Bir tane daha var A side.
Körüm sağa dikkat, sağa dikkat.
CT tarafı, CT tarafı.
Site arkası, trak arkası, trak.
Beyler smokluyorum. Smokluyorum site arkalarını. Girin abi. Heaven'da smoke yok.
Öldü. Side arkası olan öldü.
Gir. Heaven'da smoke. Gir abi.
Rogu ilerle, arkandayım.
Muhtemelen CT ikisi de.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Bunlar B oyuncuları.
Heaven.
Even diye. Even.
Heaven.
Solda solda solda. Tamam.
Kur hemen. Kur abi bombayı.
GT.
Gösterme.
Erdal abi.
Duvar ördüm Heaven'da. Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Solunda kanka.
Nerede? Helal.
Helal oğlum.
Helal. Kanka
Havada
Bir ay.
buraya gir.
zınk yapacağım.
He.
Neyse yapmıyorum hadi.
<laughs>
Buraya gir buraya.
Ha aim koysana, ben
Harcadı.
Geliyorum sana, geliyorum.
ilerliyorum.
Harcı
W'yi harcadı.
Yavaş mı oynuyoruz?
Evet evet, full kontak yavaş. Teksin Sova midde. Sage Sova'nın yanına git abi.
Sola geçti sanki.
Sage Sova'nın yanına git abi.
Sola mı geçti?
Yakın var yakın.
Yaktım orayı.
Öldü kanka bir tane be.
Smokluyorum. Bekle bekle. Full kontak hala.
Yolladım drone'u, yolladım drone'u. Short açılıp
Şunu almam
Hala full
öldü bir.
lazım.
kontak.
Bu arada şunu almam lazım. Birini kaldıracağım.
Site arkasını bomba atıyorum. Site arkasına bombalıyorum. Gir. Önümüze şey attım.
Sol, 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 sol.
Öldü.
Lan adam arkamda.
CT girdi. Beklesene, bekle beni.
Arkada spike düştü.
Ya.
10 canı var.
Arka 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 arka. Helal.
Bir düşman kaldı.
Sonuncunun 10 canı var. Spike'ın etrafında dikkat edin.
Beraber oynayın, beraber oynayın.
Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Beni kaldır aynen abi. Ben diğer taraftan geleceğim. Diğer taraftan geleceğim.
Kanka uzunu al aynen.
10 canı var, 10 adamın.
Uzuna dikkat et.
Helal oğlum.
Helal. Biraz bekle.
Kontak değil mi?
C4'ü bana at sen ben kalırım.
Kontak.
Smoke attılar buraya.
Evet, biraz bekle.
Mami cross koydu.
Vurdum.
Öldü bir tane bura.
Yiğit yaptım çizgileri.
Ben bu ulti açıp sıkayım şuradan ya.
Hepiniz gidelim. Gelsenize. Kısa gelin hepiniz.
Kanka B açılanı vurdum ama ulti istedi Phoenix.
Panky'ye bakar mısın? Panky'ye bakar mısın abi?
Helal oğlum ha.
Vur vur oğlum hepsini. Gelmeyelim biz.
Aa biri B'de.
<laughs>
Biri B'de TP ulti attı.
Biri B'de Phoenix o, Phoenix o, Phoenix o.
2 2B 2B o zaman. 2B.
Tamam.
Ulti attı.
Bir
Cross gel.
Shower'a kurdu.
düşman kaldı.
Ha oradalar.
O nerede?
O da orada, o da öldüğüm yerde.
Tamam olabilir.
CT ben de Heaven'a.
YT mi?
Heaven.
Klipleyin, klipleyin. Beyler klipleyin.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Dırırı.
Ben çok seri bir lavaboya gidip geliyorum ha.
Headshot atmasın diye arkamı dönüyorum.
Zaten
Headshot atmasın diye arkamı dönüyorum.
Uğur.
Punk. Ha kanka.
Yalandan video çıkıyor kanka yine.
Yalandan yine video çıktı.
Bir tarafa Ferit'in resmini kanka, bir tarafa kendi resmini.
Bir tarafa Ferit'in 30 yılım böyle. <laughs>